Öte yandan bir de deprem haberi geldi. Elazığ'ın Sivrice ilçesinde 4.9 büyüklüğünde bir deprem yaşandı. Yaklaşık 5 saniye sürdü deprem. Kente elbette paniğe neden oldu. Depreme düğün salonunda yakalanan bir kadın korkudan bayıldı. İlk müdahale yine ona salondaki vatandaşlar tarafından yapıldı.
Elazığ Sivrice'de 4,9 büyüklüğünde deprem meydana geldi. Sarsıntı yerin 11,31 kilometre derinliğinde gerçekleşti. Çevre illerden de hissedilen deprem 5 saniye sürdü. Bazı vatandaşlar panikle kendini sokağa attı.
Deprem biraz şiddetliydi. Şu anda dışarıdayız. Allah sonumuzu hayra çevirsin.
Depreme düğün salonunda yakalananlar da vardı. Bir kadın düğün salonunun ortasında korkudan bayıldı. Bayılan kadına ilk müdahaleyi salondaki vatandaşlar yaptı. Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanı Murat Kurum, Elazığ depreminin ardından sosyal medya hesabından açıklama yaptı. Depremden etkilenen tüm vatandaşlarımıza geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum. Şu ana kadar bir olumsuzluk bildirilmemekle birlikte ekiplerimizle gelişmeleri takip ediyoruz. AFAD da depremin ardından bir açıklama yaparak saha çalışmalarının yapıldığını belirtti.